Alo.
Alo Zeynep kızım. Ben komşu teyzen. Sizin dükkanda bir hareketlilik var. Soyuluyor mu ne?
Ne?
Evet kalmadı kalmadı. Zamping yok, dumping var. Gel gel. Bak bu da benden hanım abla, tamam mı?
Tamam.
Hediye. Bir dikiş iç.
Teşekkür ettim.
Hadi bakalım önce hamileler, tamam önce hamileler. Hacı abla ne bu kılık ya? Hiç hamile görünmüyorsun. Git hamile kal gel yürü.
Oğlum lan Ulvi ne yapıyorsun ya? Müşterileri bize yönlendir, hayata değil.
Kolay gelsin.
Turfanda bunlar, turfanda. Abim bak, çok güzel romatizma ilacım geldi daha yeni Çanakkale. Vereyim mi yarım kilo? Ha? <laughs>
Kavunlu var, karpuzu var. Araya kaynama. Hemşerim araya kaynama.
Senin kafanda problem var bayım. Değil mi canım? İnsan böyle gecenin bir vakti eli balyozlu bir adam tarafından çevrelenince böyle tepki vermez. Değil mi böyle? Korkar acık. Bu listede yazan ilaçları al. Ama sakın tüketme. Evinde bulundur. Evinin havası değişir. Evinin havası değişince de bu hava değişikliği senin kafana iyi gelir. Anlatabildim mi? Meyveli eczanesinden alacaksın ilaçları. Meyveli eczanesi, anladın mı? Meyveli. Hadi git bakayım şimdi. Alo. Hadi canım. Yürü lan, yürü. Ağzının ortasına kıracağım. Bakıyorum arkandan. İnsan ilişkilerinde gayet başarılıyımdır Lala. Dost canlısı kişiliğimle İtalyan atlarım çelişmiyor değil mi?
Cevahir gene evde yok.
Anam!
Ayağı yanık it gibi gezer. Zaten dükkanı ona emanet eden de kabahat.
Ya polise haber vereceğim ama ya sonuçta hırsız girse alarm çalardı değil mi? Hadi çabuk olalım Kudüs baba.
Canım kadın boşuna ötmedi ya. Dur şu Cevahir'i ben bir arayayım ya. Meşgul çalıyor.
Çabuk diyorum lan.
Ya anlamıyor musun beni? Ya Allah'ım çabuk çıkın o eczaneden.
Allah Allah. Oğlum ne çıkıyorum ya, ne kapıyorum? Sen ne diyorsun ya Cilalı Bilal? <laughs> Ben burada oğlum para yazıyorum, para yapıştır. Asıl sen telefonu kapa, sana çok yazmasın.
Lan oğlum depişme benimle yüksek gelir elde ettin diye. Kudüs'ü Baba'yla Zeynep eczaneye geliyorlar. Çıkın oradan. Yoksa vallahi Kudüs'ü Baba tarih yazacak.
Ne? Bir dakika dur. Durun lan! Durun lan! Oğlum Zeynep babam geliyormuş. Ne yap? Işıkları söndür çabuk. Çabuk ışıkları söndür. Çıkın lan dışarı. Çık dışarı, çıkın dışarı.
Ceva vallahi geliyorlar hacı. Gir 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 gir.
Çön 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 çön. Herkes tezgahların arkasına saklansın çabuk.
Demin kovuyordun şimdi saklan diyorsun. İlaçlı mısın kardeşim sen ya?
Ne ilaçlısı lan? Kapının önüne bomba koymuşlar. Sese, harekete ve hareketin kralına karşı duyarlı. Tezgahların arkasına. Çabuk çön çön çön. Çabuk çölerek çölerek. Çön çön çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çön çön. Oraya kapı, oraya kapı, oraya kapı, kapı, kapı.
Kapı!
Kimse yok kızım. Ya ihbar asılsız ya da seni arayan müşteri asılsız. Var mı öyle bir müşteri?
Vallahi ben bugün birinin evine gittim tedaviye diye. Numaramı aldı, sonra da aradı. Ne bileyim.
Ortağım, bunlar kim ya? Patlatacaklar bombayı. Salaklara bak. Ceva, müşteriye bak aga ya. Bütün değerlerini vallahi var ya ayakları altına aldı. Öz baban kendi, öz baban ya.
Biri mi geçti?
Ne bileyim ben. Sen versene şu anahtarı bakayım bana.
Ya aceleden anahtarı almayı unuttum.
Hayda, alemsin ha.
Ulvi gülme. Gülme vallahi senin kişiliğini bölerim ha, mayasıl. Bana bakın abicim, tanıyıp tanımadan insanlara salak demeyin ya. Onlar bomba imha ekibi.
Belli, belli. Amca bombayla gelmiş. Nerede patlatacaksa bombayı?
Bir dakika lan. Sen ince sulu musun lan? He?
İnce suluyum, olmaz olayım.
Lala. Bunların gideceği yok oğlum. Ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak? Sen söyle ne yap, ne? Ha! Şimdi sarhoş taklidi yapıp bağırıyoruz, tamam mı? Sen de bayağı bildiğin ağzımızı burnumuzu ekşite bükşite bağırıyoruz, çağırıyoruz.
Kudüs Baba gidelim ya. Gecenin bu saatinde şimdi sarhoş mudur, ayyaş mıdır, hapçı mıdır bulaşmasın bize.
Tamam tamam.
Zaten dükkanda da kimse yok herhalde.
Hadi.
İlanı aşkını
Hadi gidelim.
Niye kapattın hemşerim ha? Allah Allah. Ben Kayseri'nin gillisine kapatsam hoşuna gider mi? Hani hemşoyduk?
Ulvi sükun. Vallahi tendir diyot içiririm sana ha. Adam manevi değerlerimi depikledi lan. O kafayı Surinamlı olsa da yiyecekti.
3000,
Al burada da bir var.
4000, 5000 de önceden vardı. Etti 9000. Olmaz. 6000 liraya daha ihtiyacımız var. Abicim hava aydınlanıyor. Bizim gitmemiz, kapatmamız lazım. Ne yapacağız?
Tamam oğlum, yarın gece yine açarız. Koyu kalpak. Hayır yani bir gün daha kasnakları kastık mı kurtarırız Katip abi.
Aga sen girersen ben giremem bu sefer ha. Benim kayınpa yok mu? İbo. O gelecek. Onu karşılayacağım.
Hay senin kaynatana da, sen doğarken sıcak su kaynatana da. Gelme. Biz kotarırız. Verin o zaman ellerinizi.
Hadi ha, hadi.
Hadi.
Sen git hoca gitme. Hadi. Eza, eza, eza.
Eza, eza, eza. Hadi hop.
Bakmayın öyle bana yeni doğmuş çamuş gibi. Kahvaltınızı yapın doğru eve. Hadi.
Cevahir.
Ha.
Cevahir yürü dükkana. Ay, sanki bütün gece nöbet tuttun ya. Öğlen oldu, hadi kalk.
Uykusuzluktan rüya bile göremiyorum Zeyno. Rüyanın sesini duyuyorum sadece. Kafam çapak bağladı. Allah sen 5 dakika daha...
Kalk Cevahir.
Ha.
Kalkıyorsun hemen. Cevahir kalk. Doğru dükkana. Yürü.
Zeynep.
Cevahir, sanki bu ilaçlar bana eksiliyor gibi geliyor ya. Of Cevahir, ya ne olur uyuma ya. Ya o kadar sıkıntıdayım, hiç yardımcı olmuyorsun bana.
Aa, alo Muçi. Ne oldu? Evlat hasreti mi çekiyorsun? Dur çekmesen belin ağrır, geliyorum ben.
Ne olmuş?
Ya Zeyzey annem depresyona girmiş ya. Ben gideyim de çıkarayım geleyim onu.
Dün bir şey yoktu. Dur, dur beraber götürelim doktora.
Yok yok, onun girdiği depresyon, ekonomik depresyon, Türk depresyonu yani. Neyse ya bir ara da seni abine götüreyim ben gene ya. Hadi affedersin.
Ne oldu oğlum, yığıldın sakinleşmiş at gibi?
Ya yok bir şey mami ya. Çok yorgunum. Şurada bir iki saat uyuyayım ya. Şş, ha, bana bak ha. Kuti gelmeden beni mutlaka uyandırın ha.
Aman bu gavur oğlan evlenecek de çoluk çocuk yapacak da. Korunmadan kaçak et kesse de biri üstüne kalsa. Gayrı memnun olacağım artık. Ne öreyim?
Lan neredesin oğlum? Bana bak, zaman daralıyor. Katip abi gergin. Milleti rahatsız edemiyorum. Aç şu eczaneyi.
Tamam lan konuşma. Allah Allah. Ben başladığım işe hokkayı koyarım koyu kefen. Çıkıyorum birazdan, kapa.
Aa güzel kızım gelmiş. Hoş geldin yavrum. Bak hanım anneyle çay içiyoruz, sana da koyayım mı?
Sağ ol Muazzez teyzeciğim, ben koyarım, sen zahmet etme.
Tamam.
Cevahir. Hani annen depresyondaydı? Ya yine ne işler karıştırıyorsun sen ya?
Ha. Ya Mami depresyonda işte ya. Depresyon anlamıyor musun? Sabahtan beridir çay vermediği birey kalmadı. Anladığım kadarıyla paylaşarak şu an sevgisini büyütüyor. Hayvan gibi oldu sevgisi. Sevgisi birini ısırabilir, dikkat edin ha. Bana bak Zey, güzelim. Sakın babama falan çaktırma, üzülür. Tamam mı? Hadi affedersin.
Hadi, hadi. Az kaldı. Neredesin lan bakımsız Ulvi? Aferin. Gelirken müşteri mi getirdin lan?
Ortağım vuruldu, vuruldu.
Vuruldum. Dayı çabuk gel.
Geç, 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 geç. Yavaş, yavaş, yavaş.
Dayı çabuk.
Yavaş. Ortağım bu müşteri değil ya. Benim kayınpay İbo işte bu ya. Ateş ettiler Ceva. Görsen vallahi var ya aslında var ya üstüne böyle arabayı sürseler çok daha temiz olurdu. Öyle değil mi İbo?
Lan sus çift etkili Ulvi. Sus. Lan kanayan adamı niye hastaneye götürmüyorsun da eczaneye getiriyorsun gerizekalı? Hasılatımız yarım. Yarım Ulvi.
Hastane olmaz. Hastane olmaz. Kurşunu çıkarın dikin ben tamamım.
Kurşunu niye dikiyoruz ortağım ya? Seni diksek ya kanın durur.
Sen konuşma lan. Sevim'i ara gelsin soracağım ona. Senin gibi bir gerizekalıyla niye evlendin? Sevap olsun diye mi?
Şimdi arıyorum sen beni.
Bak dayı baştan söyleyeyim ha. Ben kurşun sokmada iyiyim, çıkarmadan anlamam ha. Hadi.
Alo eve.
Alo Seva. Bak sana bir iyi bir de kötü haberim var. İyi dinle beni. Kötü haber babam vuruldu tamam mı? İyi haber ben vurmadım. Kendi kendine vuruldu.
Bir dakika ya, kotala kotala konuşma gerizekalı. Nerede gördün babamı? Televizyona mı çıktı yoksa gene?
Ya yok ortağım ya. Bak ben sen üzülünce tamam mı? Gör diye babanı aradım. Buluştuk biz. Gel gelmez hemen vuruldu ya. Kısmetine varmış Seva ne yapacaksın? Ha? Ama gel gör babanı bak. Biraz yaralı ama söyleyeyim ha.
Gelmiyorum, görmüyorum, istemiyorum. Son sözüm de budur, tamam mı?
Dur, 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 dur. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dokuya ulaştım galiba. Sık dişini, sık dişini. Canım, kurşunu çıkarttım, geçmiş olsun.
Lan o benim cebimdeki kurşun. Cebimi dikmedin inşallah. Damat, nereye getirdin beni böyle be?
Tamam dayı. O zaman şöyle yapıyoruz. Senin silahınla birlikte içerideki kurşuna buradan ateş ediyorum ve diğer taraftan çıkartıyorum, tamam mı? Panik yok. Aynı pota köküne sıkışan basket topunu diğer basket topunu atarak çıkarmak gibi düşün, tamam mı? Her ameliyatta bir risk vardır. Baştan söyleyeyim. Eğer kurşunu vuramazsam mızımak yok ama.
Oğlum sizin aklınız ters mi çalışıyor lan? Şuradan bir gazlı bez ver ona. Bak böyle!
Zeynep! Selam kızlar.
Zeynep, sizin dükkana ağır yaralı girmiş. Biz öyle duyduk.
Nasıl olur? Eczane kapalı.
Açıkmış. Biz öyle duyduk.
Ay biz bugün her şeyi tersinden duyduk. Sen git de bir düzle.
Tamam kızlar, sağ olun.
Ceva, bir klasik müzik falan takayım mı Hakkı Bulut bilmem ne?
Yok yok. Hasta bağırıyor. Hastaya moral ver.
İbo, az önce Seba'yı aradım. Tamam aga ben dedi öyle dedi babayı dedi istemem dedi ya. Gelmem dedi. Bir de arkadaş senin gibi tipsiz babadan nasıl böyle seksi kızlar çıkmış ya? Ha? Vallahi var ya takdir işte inancım tazelendi ha.
Lan!
Ulan! Ulan! Niye bütün lafları kıbleden anlıyorsun sen ya? Porsuk! Adama moral ver dedim. Adamın yarasını büyüttün.
Lan!
Aman dayıcım dur. Lokal anestezi var orada bak etkisi geçer ha.
Otur kayınpo otur. Ya şey diyeceğim Ceva, şu kapıdaki kapalı yası var ya, onu alsam, koluna taksam ya yarasını kapatmaz mı hacı?
Cevahir, ne yapıyorsun sen burada? Sen bana sormadan nasıl açarsın eczaneyi ya? Başımı belaya mı sokacaksın? Kim bu adam?
Ben İbrahim Laçın'da yaralandım kızım. Şu işten anlıyorsan bir bakıver öleceğim.
He Zeynep seni Allah gönderdi. Bir bakıver Allah aşkına eczanede falan ölürse eczaneyi izinsiz açtığımız ortaya çıkar.
Çıksın Cevahir. Çıksın ki aklın başına gelsin. Ya burada eczacı olan benim. Sen ben olmadan hem de meslek kurallarına aykırı bir şekilde nasıl açarsın bu eczaneyi ya?
Kızım, bu işten anlamıyorsan halimden anla. Ah, hastane yok.
Hayır olmaz. Mümkün değil. Hemen hastaneye götüreceğim sizi.
Lan! Ulvi, kapıyı kilitle çabuk. Çabuk. Bana bakın. Ya bu yaramı kapatın ya da ben alayınıza yara açarım ha. Anlaşıldı mı?
Hadi.
Geçene.
Tamam.
Çabuk. Geç.
Lala bir dahaki sefere birisi ölürse diye kenarda 100.000 dolar tutacağım. Anam! Lan bunlar Zeynep'e yakalanmışlar ya lan. Anam! Anam Zeynep içeride rehin. Adamda da silah var. Ben hemen polisi arıyorum Lala. Bir dakika ya. Ben niye böyle birdenbire normal bir vatandaş oldum ki? Aşk beni normalleştirdi Lala.
Buyurun. Bunu da için. Kendinize daha çabuk gelirsiniz.
Zeyze, sen de sakinleştirici ve olayları af edici al. Sonra bana karşı yüklenme.
Sen sus Cevahir. Seninle sonra hesaplaşacağız. Sen dün gece de yedin değil mi aynı haltı? Sen ve senin gibiler bu işi yalnızca ticaret olarak görüyorsunuz. Al takke ver külah yaparız sanıyorsunuz değil mi? İnsanın sağlık hakkıymış falan umurunuzda değil. Aç gözlüsünüz.
Zeynep sana da var ya hiç iyilik yaraşmıyor ortağım ya. Biz eczayı...
O nasıl sözler kayınpağının yanında müstehcen müstehcen, terbiyesiz insan, ayıpsız insan.
Ortağım ne alaka, ne dedin ya? Sanki sizin ailenin dişilerinden çıplak bahsetmişim gibi.
Tamam tamam. Bakın ne güzel tedavi ettiniz beni. Ben de şimdi gidiyorum. Ulan ne ara ihbar ettiniz beni iki kaşın arasında?
Biz seni ihbar etmedik Hacı abi. O senin kendi çekiciliğin.
Elimde 3 tane rehine var. Gelmeyin, acımam üçünü de vururum ha!
Lala ben ne yaptım? Adam sandığımdan daha da azılıymış oğlum. Ya polise başka bir yer daha ihbar etsek giderler mi ki yala?
Ya İbrahim abicim bak, şu rehine olayından kim verim alabilmiş ki sen alacaksın güzel abicim ya? Abicim sen git teslim ol bak. Bizim de zamanımız az. Biz de zamana karşı koşuyoruz.
Cevahir sus! Hepsi senin yüzünden. Niye açtın ki şu eczaneyi ya? Allah'ım ben kabus görüyor olmalıyım.
Sanki benim abim ölecek.
Damat gel buraya. Bana kızım Sevim'i getir. Kızımı istiyorum ben.
Sevim olmazsa sevinç olur mu ya? O da senin aynı kızın, aynı duştan gelme.
Gel şuraya. Aç şu kapıyı. İki rehine yeter bana. Gidin buradan. Ben bir daha içeri girmem.
Ulvi! Oğlum nasıl girdiniz böyle bir işin içine?
Ha Kutlusi baba ya. Bu Sevo'nun babası tamam mı? Hepimizi rehin aldı. İçeride Cevo da var. Hey Allah'ım ya. İlle diyor ki Sevim gelsin. Tamam mı? Yoksa diyor buraları patlatırım. Ama Sevo da küsmüş babasına tamam mı? Hayatta katiyen gelmem diyor.
Ne demem gelmem diyor ya. Milletin canıyla oynuyor be.
Ulvi, Cevahir nasıl oğlum? Korkmuşlar mı içeride? Hay ben nerelere gitsem?
Ah hep bizi bulur. Bir uçak düşmedi kaldı evimize. Ah ağzımı açıp onu da bekliyorum, bekliyorum.
Lala, abisinin canını kurtaralım derken Zeynep'in canı tehlikeye girdi oğlum. Bugün var ya, Katip abiyi vursalar ölmez. Lan bir şey yapmak lazım. Ben içeri daldım dalar vallahi. Ya bırak oğlum dur.